Şimdi EMADDER'e özellikle muhalefet partisi milletvekillerinden, genel başkanlarından, televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada açıklamalarından sık sık destek mesajlarını görüyoruz. Hani diyoruz ya, tamam iktidardan da işte AK Parti ilçe temsilcilikleri, AK Parti il başkanlıkları da desteklerini sunuyorlar ama bir türlü daha yukarıya bir milletvekili tarafından destek meselesine dönüşmedi ama dönüşecek. Az kaldı diye düşünüyoruz. Muhalefetten de sadece CHP tarafı değil, sadece işte diğer muhalefet partileri tarafı değil, yeni partilerden de ve aslında beklentiler dahilinde tüm partilerden destek mesajları ve ziyaretleri de gelmeye devam ediyor. Bakın stand çalışmasında ziyaretlerine gelen, bakın şöyle fotoğrafı da büyütelim. Standımıza çok kıymetli bir misafir ağırlanmış. Elazığ Anahtar Partisi İl Başkanı Sayın Yüksel Ercan. Mücadelemize destek vermek, dayanışma mesajlarını iletmek üzere ziyaret etmiş standı arkadaşlar. Emeklilikte adalet mücadelesi bir destekle daha devam ediyor. Hani hep diyoruz biz, ya daha geçtiğimiz günlerde Kızılcahamam kampı gerçekleşti. Bu kampta mutlaka bu konu gündeme gelmiştir. Bu kampta mutlaka milletvekilleri, ya EYT'den sonra bir kademeli emeklilik bekleyenler var. 4,5 milyon kişinin etkilendiği konuşulmuştur. Adaletin sesi büyüyor. Her geçen gün daha fazla gönül bu haklı çağrıya kulak veriyor. Bunlardan bir tanesi de işte Elazığ Anahtar Parti İl Başkanı Sayın Yüksel Ercan oldu. Umuyoruz daha fazla milletvekili, daha fazla genel başkan, daha fazla il başkanı, daha fazla ilçe başkanı en azından iktidara ve bakanlığa daha fazla sesimizi iletmek için bu desteklerini sürdürmeli diye düşünüyoruz. Biz bu listeyi paylaşırken sık sık sosyal medyada da işte YouTube kanalımızda da bu listeyi sık sık paylaşırken hep diyoruz. EYT'den sonra 2008'e kadar SGK girişi olanların bir kademeli geçişe ihtiyacı vardır. Bu kademeli geçiş yapılmazsa ne yazık ki bir gün farkla, bir ay farkla, bir yıl farkla 17 yıl, 15 yıl, 20 yıl hak kaybı söz konusu. Bunların giderilmesi için bütün destekler alınmalı. Biz de buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Tekrar tekrar. Görüşürüz arkadaşlar.